Baylar bayanlar, merdivenden kayanlar, biliyorsunuz armudun iyisini aylar yer. Armudun irisini ise bu kardeşiniz yer. Ama bugün bu armudun irisini <laughs> hep beraber <laughs> hep beraber yiyeceğiz kardeşlerim. Armudun irisini yiyeceğiz hep beraber. Sizlere öyle bir 3 maç vereceğim ki. Hani şu Kemal Sunal'ın filminde masaya getirip koyuyorlar ya kocaman bir bombalı armut. Öyle bir kupon. Öyle bir 3 maç kardeşlerime. Pazar ve pazartesi günü için. Bu bizim Instagram hesabımız. Videomuz çok kısa olacak. Hiç ileriye atlamadan hemen izleyin bitirin kardeşlerim. Çünkü bu kardeşiniz sizin ne vaktinizi, ne zamanınızı, ne de aklınızı çelmek ister kardeşlerim. Size olabilecek en makul, en ideal maçları vermek ister. Şimdi bugün Crystal Palace Liverpool maçı kardeşlerim. Bildiğiniz gibi Community Shield'de karşı karşıya geliyor iki takım. Yani nedir bu? Şeyin Süper Kupası. Biri FA Cup'ı kazanmış. Birisi Premier Lig'i kazanmış. Karşılığında İngiltere'nin Süper Kupası'nda karşı karşıya gelecekler. Maçın ağır favorisi burada Liverpool kardeşlerim. Hani Crystal Palace'ı ben hazırlık maçındaki kere izledim. Çok böyle ahım şahım bir top oynadıklarını göremedim. O yüzden Liverpool'un burada kazanmaya çok yakın olduğunu düşünüyorum. Oranı nasıl yükseltebiliriz? Oranı burada karşılıklı gollerle Liverpool diyerek yükseltebiliriz. Çünkü Crystal Palace'ın da bir gol atarını ben görüyorum kardeşlerim. Maç üste giderekten Liverpool'un kazanabileceğini öngörüyorum. İkinci mücadelemiz kardeşlerim. Şöyle göstereyim sizlere. Çaykur Rizespor Göztepe müsabakası. Burada da tabii ki Çaykur Rizespor biraz daha ağır bassa da Göztepe de öyle hafif lokma değil. Burada gol bulacaktır. Karşılıklı gol var. Maçın en ideal tercihi ama ben burada sizlere şöyle bir bahis önereceğim. En çok gol ikinci yarı olur. Bugün için vereceğim yüksek orandan. Bugün dediğim gibi sizlere yüksek orandan 3 maç vermeyi düşünüyorum. O yüzden maçta daha fazla golün ikinci yarıda geleceğini düşünüyorum kardeşlerim. Neden düşünüyorum? İlk yarıda ligin ilk haftası ilk maç Çaykur Rize'nin stadında oynanacak. Hani Göztepe biraz daha ağırdan alabilir. Biraz daha rakibi iki takım da birbirini tartabilir. O yüzden ilk yarı kısır geçebilme ihtimalini ben görüyorum. Ama ikinci yarıda ilk yarıdan daha fazla gol çıkabileceğini. Ha maçın genelinde maçın üste gitmesinde, KG olmasında bekliyorum arkadaşlar. Ama en çok golün ikinci yarıda gelmesini bekliyorum. Üçüncü müsabakamızda pazartesi gününden olacak kardeşlerime. Trabzonspor Kocaeli Spor'la oynayacak. Bence güzel bir şans. Kocaeli Spor'u burada Trabzonspor kendi evinde her türlü yenip 3 puanı alacaktır kardeşlerim. Maçın oranı 1.39. İdealciler tabii ki Trabzonspor galibiyeti bence alıp geçebilir. Hiç riske girmeden. Ama Oran yükseltmek isteyenlere burada 4.5 gol altında Trabzonspor galibiyeti öneriyorum. Çok fazla gol beklemiyorum. Ama Trabzonspor'un bu maçtan 3 puan almasını bekliyorum dostlarım. 3 maçımız bu şekildeydi. Video atan beğeni atan parmaklarınızın <laughs> video atan parmaklarınıza sağlık. Ne? Beğeni atan parmaklarınıza sağlık kardeşlerim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.